Pınar'ın şiir dünyasına hoş geldiniz. Şiir öyle bir duygu ki, öyle bir şey ki bazen doğan bir güneşe yazarsınız. Kimi zaman uçan bir kuşa yazarsınız. Bazen yeni açmış, yeni filiz vermiş bir çiçeğe yazarsınız. Bazen özlemini çektiğiniz, bazen hayalini hissettiğiniz, özlediğiniz kişiye yazarsınız. Ben de kendimce bir şiir yazmak istedim. Tabii benim için özel olan birine. Ne zaman rüyasızlığa gebe kalsa düşlerim, senin özlemin peyda olur içimde. Sevdan kor bir alev gibi kasıp kavurur yüreğimi. Daha gözlerine hiç dalmamış olsam bile, yan yana, diz dize gelemesek de ne çıkar be sevgili? Tanınmadan sevemez mi insan birini? Sever be sevgili, sevdim işte. Bir gülüşüne değişmem hiçbir şeyi. Ne zaman kelimeler can çekişse şiirimde, bir şiir yazmak tecelli olur sözümde. O zaman doyamam sana. Sazım da sen olursun, sözüm de. Şiirim seni yazar, sazım seni çalar. O vakit sana koşmak gelir içimden. Koşmak isterim, koşamam da seni arşınlarım kendimde. Gel, gel be adı bende gizli sevgili. Gel, yarası bende saklı sevgili. Gel, gel artık be.